Merhabalar, 62. dersimizin konusu Past Perfect Continuous Tense, yani yapmaktaydım derken kullandığımız ifadeler. Past tense'lerden de en sonuncusu bu. Bakalım neymiş, diğer tense'lere ne açıdan benziyor, nerelerde kullanıyoruz? Bolca örnek üzerinden bakalım. Evet, olay şu: geçmişte başlayıp yine geçmişte bir noktaya kadar devam eden işlemler. Bu bir yerden tanıdık gelecek size. Çünkü Present Perfect Continuous'u gördük hali hazırda. Present Perfect Continuous neydi? Yapmaktayım demekti. Yani geçmişte başladın, günümüze kadar devam ettin. Past Perfect Continuous Tense ne? Geçmişte başladın, geçmişteki bir noktaya kadar devam ettin. Yani şöyle düşünün. Dün yağmur yağmaya başladığında 2 saattir futbol oynamaktaydık. Bakalım 2 saat önce biz başladık. Futbol oynuyorduk ki bir noktaya kadar. Hangi noktaya kadar? Yağmur yağmaya başladığı noktasına kadar. Evet, bu şekilde ifade ediyorsunuz. Mesela o öldüğünde 20 yıldır şurada çalışmaktaydı gibi. Geçmişte başladı, 20 yıl çalıştı ve geçmişteki bir noktada öldü gibi. Bolca örnek üzerinden bakacağız. Mantığını daha kolay kavrayacaksınız. Ama önce yapısına bakalım. Öznemiz var. I, you, we, they, he, she, it gibi herhangi bir ayrım yok. Had been getiriyorsun. Daha önce defalarca söyledik. Continuous diye bir ifade görüp duyuyorsan ne getireceksin? Tabii ki ing takısı getireceksin. Evet. Örneğin I had been waiting. Beklemekteydim. I had been playing. Oynamaktaydım. It had been raining. Yağmaktaydı. We had been cooking. Yemek yapmaktaydık. She had been walking. Yürümekteydi. She had been working. Çalışmaktaydı gibi. Evet, daha fazla örneğimiz var. Dikkatinizi çekecek zaten. Bu yapıyı biz genellikle böyle when'li, after'lı vesaireli böyle yapılarla kullanıyor olacağız. Bakalım. We had been walking for 3 hours. 3 saattir yürümekteydik. When we stopped to have a rest. Dinlenmek için durduğumuzda 3 saattir yürümekteydik. We had been working in that company for 10 years when he got fired. He'miş pardon. He had been working in that company for 10 years when he got fired. Kovulduğunda 10 yıldır o şirkette çalışmaktaydı. They had been working in the garden when we arrived. Biz vardığımızda onlar bahçede çalışmaktaydı. I was tired when I arrived home. Eve vardığımda yorgundum. I had been working all day. Bütün gün çalışmaktaydım gibi. I had been waiting for 20 minutes when I realized I was at the wrong restaurant. Yanlış restoranda olduğumu fark ettiğimde 20 dakikadır beklemekteydim gibi.
The orchestra had been playing for an hour. Bir saattir çalmaktaydı when we arrived. Biz geldiğimizde. Sue was sitting and she was out of breath. Oturuyordu ve nefessizdi. She had been running. Koşmaktaydı gibi. What had you been doing when they arrived? Onlar geldiğinde sen ne yapmaktaydın? Gibi bir ifade. Evet, şimdi karşılaştıralım. Videonun başında Present Perfect Continuous'tan bahsetmiştim. Şimdi ise Past Perfect Continuous'ta karşılaştıralım. Bakalım. I have been waiting. Beklemekteyim. Hala bekliyorum. I had been waiting. Beklemekteydim. It has been raining. Yağmur yağmakta. It had been raining. Yağmur yağmaktaydı. We have been working. Çalışmaktayız. We had been working. Çalışmaktaydık. She has been waiting. O beklemekte. She had been waiting. Beklemekteydi. They have been studying. Ders çalışmaktalar. They had been studying. Ders çalışmaktaydılar. He has been watching TV. Televizyon izlemekte. He had been watching TV. Televizyon izlemekteydi gibi. Evet, egzersizimiz var. Çok basit. Bu özneyi ve bu fiili kullanarak Past Perfect Continuous'ta cümleler yapacaksınız. Evet, durdurabilirsiniz isterseniz. They had been running. Onlar koşmakta. She had been cooking. O yemek yapmakta. We cooking olacak. Double O tabii ki. Düzeltelim. Evet. We had been playing. Oynamaktaydık. They had been watching. Onlar izlemekteydiler. He had been crying. O ağlamaktaydı. Evet. They had been discussing. Discuss tartışmak demek. Tartışmaktaydılar. Evet. We had been chatting. Sohbet etmekteydik. Evet. Aşağı inelim. I had been cooking. Yemek yapmaktaydım gibi. Evet, geldik son kısma. Son kısım ise translation kısmı. Çok fazla örnek yok zaten. Uyumaktaydım diyeceğiz. I had been sleeping. Uyumaktaydım. Mesela uzatalım. For 3 hours. 3 saattir uyumaktaydım. When I saw him in my dream. Rüyamda, hayalimde onu gördüğümde falan gibi uzatabilirsiniz. Evet. Koşmaktaydım. I had been running for 2 hours. 2 saattir koşmaktaydım. When I stopped to have a rest. Dinlenmek için durduğumda gibi uzatabilirsiniz böyle. Orada çalışmaktaydı. He had been working there. Orada çalışmaktaydı. İstifa ettiğinde 5 yıldır orada çalışmaktaydı.
He had been working there when he resigned. Resign istifa etmek, geri çekilmek demek. Ara verdiğimizde 2 saattir çalışmaktaydık. We had been working for 2 hours. 2 saattir çalışmaktaydık. When we had a break. Ara verdiğimizde. Onlar vardığında yemek yemekteydik. We had been eating. Yemek yemekteydik. When they arrived. Onlar vardığında yemek yemekteydik gibi. Evet, Past Perfect Continuous dediğimiz şey bu. Yapısı çok basit. Özneden sonra had been getiriyorsunuz ve fiile ing getiriyorsunuz. Türkçe'de nerede yapmaktaydım diyorsan İngilizce'de de orada yapmaktaydım diyorsunuz. Tek başına böyle kullanılan bir tense değil. Daha çok şu olduğunda şunu yapmaktaydım gibi kullanım alanına sahip. Evet, bir sonraki derste görüşmek.